Çoğul gebelikler e, aslında başlı başına özel bir tür gebeliklerdir. Çoğul gebelikler şu anlama geliyor. E, canlılarda vücut ne kadar iri ise, e, canlının yapısı ne kadar kompleks ise tek bir yavru dünyaya getirebilir. Bu insanlar için böyledir, atlar için böyledir, filler için, balinalar için böyledir. İki tane birden yavruyu sağ sağlıklı taşımak kolay değildir. Neyse ki insanlarda iki taneyi de taşımaları mümkündür. Ama üç dört gibi sayı arttıkça bunu taşımak çok zorlaşır. Oysa biliyoruz ki kedilerde, farelerde, tavşanlarda çoğul gebelik zaten tamamen doğaldır. İnsan için durum böyle değildir. Bir kişilik yer vardır anne rahminde. Aşağı yukarı beş litre kadar bir hacmi vardır. O beş litrelik hacmin içerisine üç üç buçuk kiloluk bir bebek sığar. bir litre sıvı dolar ve yarım kilo da plasenta vardır. beş litrelik hacim bu şekilde dolmuş olur. Ama iki bebek oraya girdiği zaman bu hacmi paylaşmak zorundalar. üç dört oldukça e, hacmi paylaşmak zorlaşır. Sonuçta erken doğumla sonuçlanır. Çoğul gebeliklerin en önemli riski erken doğumla sonuçlanması ve bebekler daha dünyaya hazır olmadan gelmeleridir. En önemli sorun budur. Bunun dışında yine çoğul gebeliklerle ilgili bir özel grup vardır. Normalde e, çoğul gebelikler ayrı ayrı yumurtaların ayrı ayrı spermle döllenmesi sonucu meydana gelir. Ve mesela bir kız bir erkek gibi iki tane değişik bebek aynı anda anne karnında bulunabilir. Ama bazen gebeliklerin, çoğul gebeliklerin dörtte birinde bir yumurta bir spermle döllendikten sonra ikiye ayrılır ve tek yumurta ikizi dediğimiz birbirine tamamen benzeyen, ikisi de kız ya da ikisi de erkek, ikisi de aynı genleri taşıyan, ikisinin de gözü, göz rengi, saç rengi vesaire aynı olan birbirinin kopyası iki bebek meydana geliyor. Bunlarda eğer e, hücrelerin bölünmesi gebeliğin üçüncü gününden sonra meydana gelirse, döllenmenin üçüncü gününden sonra meydana gelirse o zaman plasenta ortak olur. Yani bebekleri besleyen organ ortak olur. Bu yüzden ikisinin göbek kordonu aynı plasentaya bağlanır ve ortak kullanılan plasenta içerisinde bebeklerin damarları birbiriyle bağlantı kurunca bazen bebeklerden birinin kanı diğerine geçer. Bundan dolayı her ikisi zarar görebilir. İkizden ikize transfüzyon sendromu dediğimiz bu durumda bazen bebekleri tamamen anne karnında kaybetmek söz konusu olabilir. Bunların Teşhisi koyulduğu zaman tedavisi de yapılabilir durumda. Her zaman değilse de büyük oranda başarıyla bu gibi sorunlar giderilebiliyor. Veya yine bu tek yumurta ikizlerinde bebeklerden birinde bir problem olursa aynı problemin diğerinde de olma ihtimali veya biri ölürse diğerinin de ölme ihtimali maalesef çok fazla. Yani çoğul gebelikler kendisi zaten bir problemken bir de tek yumurta ikizi ya da üçüzü olduğu zaman problem çok daha ağırlaşmış oluyor. Anne için de tabii ki aynı zamanda ek bir yük demektir. Daha ağırlaşmış bir vücut, daha zorlanan bir vücut, daha belki yükselme eğilimine giren bir tansiyon, böbreklerin zorlanması gibi. Yani anne için de çoğul gebelikler özel bazı sıkıntılar yaratır.